Bu dünyada kimi zengin, kimi fakir hayatı yaşıyor. Zengin dünyanın nimetlerinden sonuna kadar yararlanıyor ama fakir bütün zevklerinden tavizler vermek zorunda. Bunların ikisi de dindar olsalar, cennete gitseler mesela. Zengin hem bu dünyada hem de ahirette hiç sıkıntı çekmeyecek demektir. Bu nasıl adalet olacak ki? İlk baştan şunu söylemek gerekir ki Allah dünyadaki bütün rızıkları toptan yaratır ve insanlara bahşeder. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir ülkenin sultanı vezirine der ki, hazinemin yarısını ülkemdeki bütün insanlara eşit bir şekilde dağıt. Bu emri alan vezir adaletli olmaz da eşine, dostuna, tanıdıklarına fazla fazla verir de diğer insanların bir kısmına az, bir kısmına çok dağıtırsa, kimisine hiç vermezse. Şimdi bu hikayede suçlu kim? Sultan mı, vezir mi? İnsanların açgözlülüğünü zaten hepimiz biliyoruz. Bazıları Allah tarafından dağıtılan rızıkları toplar ve stoklarsa tabii ki adaletsizlik olacak ve zengin fakir uçurumu gün geçtikçe artacak. Dinimiz buna çare bulmuştur aslında. Zekat sistemi Müslüman ülkelerde tam manasıyla uygulanınca fakir diye bir kesim kalmamıştır. Araştırıp öğrenebilirsiniz. Ama gerçekten İslam'ın kurallarıyla yönetilen geçmiş devletlere bakın. Zekat zenginlere der ki, kazancının 40'ta birini fakirlere vereceksin. Yani 40 bin liranın 1000 lirasını, 400 bin liranın 10 bin lirasını. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şu an ülkemizde İslami kurallara uygun bir şekilde zekat alınarak fakirlere dağıtılsa eğer, siz söyleyin, ortada muhtaç insanlar kalır mı? Sadece fabrikatörlere, şirket sahiplerini düşünmeyin. Bankada, evde fazladan parası olan, altını olan herkesin, esnafın da kazancından 40'ta birini zekat vermesi gerekiyor. Bu sistem uygulansa ortada fakir kalmaz ve zenginlere düşmanca bakışlar da ortadan kalkar. Günümüzdeki sorun bu değil mi zaten? Zengin çok zengin ve sadece kendine saklıyor parasını, istif yapıyor. Gelelim dindar fakirlere. Fakirlerde zaten çok az mal var. Zekat düşmez. Kıt kanaat geçinir. Eğer şükrederse, isyan etmezse zaten cenneti garanti. Az mal, az sorgu sual. Sadece sabredecek ve şükredecek yeterli.
Gelelim zengin dindarlara. Mesela büyük bir iş adamı. Yüzlerce, binlerce çalışanı var. Trilyonlar kazanıyor. Herkes malıyla, harcadığı yerle sorgulanacak. O zengin yüzlerce işçisine haklarını dört dörtlük verebiliyor mu? Maaşları dolgun mu? Maddi manevi bütün haklarını düşünüyor mu? İş sağlığı, iş güvenliği uygun mu? Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu sorular uzar da gider. Her bir çalışanı gönül rahatlığıyla patronuna hakkını helal ediyor mu? Malumunuz Allah-u Teala bana kul hakkıyla gelmeyin diyor. Peki bu kazandığı parayı ne yapıyor? Fakir fukaraya dağıtıyor mu? Yoksa bu servetiyle insanlara yüksekten mi bakıyor? Sonuç olarak zengin olup da bu sorulardan 100 üzerinden 100 almak mümkün mü sizce? Malum para insanı da bozar genelde. Farz edelim ki böyle bir zengin var, cennete gitti. Bu adamdan herkes memnun, dört dörtlük birisi. Siz sanıyor musunuz ki cennetteki bir fakirle bu adam aynı derecede olacak? Mutlaka ama mutlaka derecesi aşağıda olur. Çünkü o kadar malın bir de şükrü var. Şükrünü tam manasıyla yapabildi mi ki? Veya en lüks yerlerde en güzel yemekleri yedi de orada o yemekleri yiyemeyenlerle aynı ölçüde mi hesap verecek? Benim bildiğim Allah-u Teala adaletlidir ve zerre miktar hayrın da şerrin de hesabını soracaktır, emin olun.